Tek başına kalmış çocuk, tek başına yanmış adam, tek başına kalmış anam. Dört duvardan çıkamadım babam, hayatı sorgular oldum am.
Yanlış odada yanlış adamla aldatıldım baba, siz de benim gibi kül olmayın. Dört duvarın içinde tıkıldı yanan ruhlar. Hastane köşesinde bekledim annemi. Canım yana yana kayboldum bu kahpe dünyada, beni üzemezsiniz daha fazla. İş aradım kapı kapı, bir kere bile açılmadı o kapı. Şimdi kıracağım açılmazsa bu kapı demir. Mazgalların arkasından attığım çığlıkları duyamadım baba. Hedefini bulur mermilerim, kanınızı akıtacak sözcüklerim yatarına yatar, atarına atar. Bu çocuk hepinize çok güzel batar. Acıların içinden geliyorum Mersin tipi bir buradan selamlar. Anneciğim seni çok seviyorum, lütfen gözyaşlarını dökme benim için bir daha. İki kere intihar ettim, ölmedim, kasırga olarak dönüyorum. Alevimi içime atıyorum, artık satır satır yazıyorum. İstenmeyen çocuk oldum her seferinde. Şimdi o ördüğünüz duvarları aşmaya geliyorum. Geri vites yok, hep ileri takıyorum. Patinaj çekmiş ruhlar yanıyor, baba yanıyor. Dostum kendine gel. Arkama bakmıyorum, dikiz aynam yok, hedefi önümdeki ışıklar belirler, adımları sağlam atıyorum. Yanan kalbimi ortaya koydum, şimdi elini uzatanı yakıyorum. Nefesini kesmeye geliyorum. Bir liram olmadığından ekmek alamadığım günleri aç yattığım parkın soğuk köşeleri. Yanan kalbim ısıtır beni şimdi, çaresizlikler içinde büyümüş. Bu çocuk öldürür mü sanıyorsunuz sizin mermiler beni? Korkma annem, kalkacağım, ben ayağa oturtacağım alayını karşıma. O masayı da bu sefer ben dağıtacağım. Yanan kalbimi ortaya koydum, kül oldu sayfalar.
Tek başına kalmış çocuk, tek başına yanmış adam, tek başına kalmış anam. Dört duvardan çıkamadım babam, hayatı sorgular oldum. Tek başına kalmış anam.